Günaydın herkese. Şu anda Tavşanlı'dayım. Saat 9. Anca gelebildim. Bugünkü rotam 185 kilometre. Buradan başlıyoruz. Karamürsel, Gölcük, Sopeli diye bir yaşam köyü tarzı bir yer var. Oraya uğrayacağım ilk durak. Buradan 75 kilometre. Ardından Ormanya diye bir yer var. Daha önce hiç gitmedim buralara. Oraya uğrayacağım. Ve sonra biraz kuzeye doğru tırmanacağım. Sevindikli, ardından Molla Ferani'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Fenari, Molla Fenari ve tekrar Gebze Marmaray İstasyonu'na geleceğim. 185 kilometre çok da kısa bir rota değil açıkçası. Mümkün olduğunca hızlı bir şekilde tamamlamaya çalışacağım. Bu yol zaten düz, çok bir yokuş yok. Sadece Ormanya'dan sonra kuzeye doğru tırmanışta yokuşlar mevcut. Sonrasında ufak tefek yokuşlar. Evet, şu an ortalama 30 kilometre. 20 kilometre ortalamayı bu yolda korumaya çalışacağım. Bakalım saat kaçta Sopeli'de olacağız.
Evet, şimdi Gölcük merkeze geldim. Hiç durmadım, bakalım nasıl bir performans sergilemişiz. 34 kilometre gelmişim. 1 saat 35 dakika. Ortalamamız da 18 nokta, işte 19 kilometre. İyi, fena değil. Devam ediyoruz. Şöyle. Ne kadar kalmış? 30 kilometre. Burası Acı Suymuş. Normalde düz veriyor benim navigasyon ama sağdan gireceğim. Aynı yere çıkıyor sonuçta.
3 kilometre kaldı. Tabii 3 kilometre boyunca böyle yokuş. Saat 12.30. Bunun bir de yaklaşık 100 kilometre, belki biraz daha fazlası dönüşüm var. Nasıl yetişeceğim bilmiyorum. Evet, sonunda geldim. İçeriye bir göz atalım bakalım. Ücretli mi değil mi? Gayet güzel mekan. Herhangi bir ücret ödemedim. 200 TL yazıyor ama girişi o neyle alakalı bilmiyorum. Şimdi ücretsiz 200 TL muhabbeti. Mekan güzel, sakin şu an. 200 TL olayı Haziran'da başlıyormuş. Kişi başı girişlerde 200 TL alıyorlar. Neden? İşte bazı acenteler başka yerde yedirip içirip buraya gezdirmeye geliyorlarmış. Bedavadan gezip gidiyorlarmış. Aşırı kalabalık oluyormuş. O yüzden daha iyi hizmet vermek adına ve aşırı kalabalığı önlemek adına böyle bir sistem uyguluyorlar ve ödediğin 200 TL içeride yaptığın harcamalardan düşülüyor. Böyle bir yer.
Gelinebilir. Şu zamanlarda gelinir. Çünkü sakin. Yazın muhtemelen çok kalabalık olur buralar. Evet, hızlanalım biraz. Rüzgarı kesmek gerek. Hızlanamıyoruz. Wow.
Sar beni. Yağmura yakalandım. Gidemem bu yağmurda, su gibi oluruz. Biraz bekleyeceğim, bakalım dinecek mi? Umarım diner. Bulut geçiyor gibi sanki. Evet, yağmur yağdı. Bir 15-20 dakika bekledim. Durdu ama her yer ıslandı tabii. Böyle de bir yola soktu beni navigasyon. İzmit'teyim şu an. İzmit merkeze doğru ilerliyorum. Ardından tırmanışa geçeceğiz. Şuralardan bir an önce çıkabilirsem. Yokuşlar başladı. Şimdi buradan İzmit'in içinden çıktım. Sevindikli'ye doğru gidiyorum. Uzun ve biraz dik yokuşlar çıkacak karşıma. Saat 4.30. Karanlığa kalacağım muhtemelen, yetişemeyeceğim ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde ulaşacağım. Buranın yolları çok güzel. Sessiz sedasız. Şu yokuşlar bitse de rahatlasak.
Küçük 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 küçük. Gel, gel. Bir tane daha vardı ama nereye gitti? Hadi ben kaçar. Biraz da inelim, hep çıkacak mıyız? Yani nereden çıktınız ya?
Sevindikli'ye geldim. İşte buradan Molla Fenari 30 kilometre. Aman Allah. Yani çok dik yokuş yok bu saatten sonra. Genelde iniş yapacağım sanırım. O yüzden aslında burada dedim konaklayayım ama vazgeçtim. Yetişmeye çalışayım. Hava kararıyor. Daha 23 kilometre var Molla Fenari'ye. Oradan ye bize bir 10 doğu vardır. Bakalım bir yer bulursam belki konaklarım. Buna geldim. Ama nasıl geldim? Molla Ferani'ye yaklaşık 20 kilometre kala sağ olsun Uğur diye bir motorcu arkadaş Gideceğin yere kadar bırakayım seni abi dedi. Zaten artık hava kararmıştı. Çok da gerideydim. Çok da gücüm kuvvetim de kalmamıştı zaten. Bindim motora, bisikleti tek elime aldım. O noktaya kadar 150 kilometre yapmışım. Oradan Pendik'e kadar götürdü beni Uğur. Pendik'ten bindim Marmara'ya geldim. Valla iyi oldu, yoksa perişan olacaktım yollarda. Yetişemezdim zaten de. Nerelerde kalırdım bilmiyorum. Öyle böyle bugünü de bitirdik. Zor bir gündü. Artık bir sonraki sürüşte görüşmek üzere.